Allah Allah. Berit! Berit! Benim şansım yok ki, şansım yok. Kapandı. Ne yapıyorsun burada?
Benim ne... Sen ne yapıyorsun burada? Hani evde kal dedim ya.
Berit'i arıyorum.
Sen gerçekten olmaman gereken yerlerde olma konusunda çok iyisin. Hani bir sorumluluğun vardı ya ve onu yerine getirmediğin için Berit kayıp ya. O yüzden eve dön.
Yani çok özür dilerim, çok haklısın.
Ha, haklı olmak istemiyorum. Tamam mı? Artık haklı olmak istemiyorum. O yüzden al şu feneri ve eve dön.
Sen neredeydin peki?
Efendim?
Neredeydin sen?
Ha, ben sana hesap mı vereceğim şu an? Ha?
Yok hayır. Ya ama evde durup bekleyemem Berit'i yani.
Şunu şu an konuşmayacağız. Sen şimdi eve dön, ben çocuğu bulacağım.
İyi. Gelmezsen gelme, ben kendim bulurum. Sonuçta çocuk benim sorumluluğum ya.
Baş belası. Baş belası, baş belası.
Biz evi bir kere daha aradık. Berit yok.
Berit'e kim zarar verdiyse onu kendi ellerimle polise teslim edeceğim.
Ben demedim mi sana?
40 yılda bir doğru söyledin uşak. Evet, polisi arayacağım. En azından tutanak tutarlar.
Ben bir su alayım, hafakanlar basıyor.
Ne yani, biz kardeşimizi kaybetmekten hapse mi gireceğiz?
Saçmalama, kimse hapse falan girmeyecek. Hala telefonu kapatsan mı?
Asla.
Berit'i biz sakladık.
Ne?
Sen öyle deyince bakıcıdan kurtuluruz. Ateşten zarar veririz diye düşündük.
Ben değil, sen düşündün.
Çocuklar.
Ama Berit gerçekten kayboldu.
Ilgaz, beni yanlış anlamışsın. Ben böyle bir şey söylemedim size.
Uf. Ne yapacağız şimdi?
Tamam. Tek bir kelime bile etmiyoruz. Tamam mı? Konuşmuyoruz.
Ya bulamazlarsa?
Sessiz ol. Bak, bunu anlatmanızın kimseye bir faydası yok. Tamam, bu konuyla sizin hiçbir ilginiz yok. Susuyoruz. Of Ilgaz. Ay.
Berit.
Berit.
Tanem.
Berit. Berit.